Her yerde neon tabelalar ve holografik reklam afişleri var. Görünmez hoparlörden synth müziği geliyor. Sanki bir cyberpunk ütopyasına girmiş gibisiniz. Ama aslında burası ünlü bir ayakkabı tasarımcısının en yeni spor ayakkabı koleksiyonunu sergilediği kocaman bir mağaza. Bu modeli almak için aylardır para biriktiriyordunuz. Bu yüzden heyecandan elleriniz biraz titriyor. Size ve diğer alıcılara bir sözleşme veriyorlar ve bunu imzalamanızı istiyorlar. Yani ayakkabılarınızı giydikten sonra spor ayakkabının üreticisine karşı hak talebinde bulunamayacağınız yazıyor. Belgeyi imzalıyorsunuz ve cam duvarlı büyük bir yere giriyorsunuz. Duvar yüzlerce kare bölüme ayrılmış durumda ve hepsinin içinde değerli spor ayakkabılar var. Yerde parlak neon başlı büyük çekiçler var. Spor ayakkabınızı almak için camı kırmanız gerekiyor. Camı kolayca kırıp beğendiğiniz çifti alıyorsunuz. Ayakkabıları giyiyorsunuz ve kendinizi inanılmaz derecede rahat hissediyorsunuz. Spor ayakkabılar hemen ayağınızın yapısına uyum sağlamış gibi görünüyor. Bağcıkları otomatik olarak bağlanıyor ve tabanı zeminden mükemmel şekilde sekiyor. Mağazadan çıkıyorsunuz ve bütün günü şehirde dolaşarak geçiriyorsunuz. Şaşırtıcı bir şekilde bacaklarınız hiç yorulmuyor. Karanlık çöküyor ve bir sürpriz daha görüyorsunuz. Ayakkabılarınızın bağcıkları fosforlu yeşil parlıyor. Çok mutlu bir şekilde eve geliyorsunuz. Bağcıkları çözüp yeni ayakkabılarınızı çıkarmaya çalışıyorsunuz. İşin ilginç yanı spor ayakkabılarınız kıpırdamıyor bile. Ayağınıza yapışmış gibiler. Tekrar deniyorsunuz ama hiçbir şey olmuyor. Yorgun bir şekilde ayakkabılarınızdan kurtulmayı boş verip yatağa atlıyorsunuz. Sabah evden çıkıp doğruca hastaneye gidiyorsunuz. Spor ayakkabılarınız iyi havalandığı için ayaklarınız yorulmuyor. Ama ayaklarınızın tabanları ve parmakları kaşınıyor. Hastanede doktor size çektiği röntgeni gösteriyor ve spor ayakkabıların binlerce nano iplikle ayağınıza bağlanıp kasa dönüştüğünü görüyorsunuz. Ayrıca ayakkabıların sentetik kauçuk ve kas dokusu karışımı gibi görünen eşsiz bir organik malzemeden yapıldığını söylüyor. Ayrıca spor ayakkabılarınızı çıkarmanın artık imkansız olduğunu belirtiyor. Size ayağınız kaşındığında spor ayakkabı ve cildiniz arasına girebilecek ve ayağınızı kaşımanızı sağlayacak özel bir antibakteriyel çubuk veriyor. Telefonunuzda ayakkabı tasarımcısının metropol hayatından bıkıp şehrin güneyindeki yeşil ormanlarda herkesten saklandığı haberini okudunuz. Tasarımcıyı bulup ayakkabılarınızı çıkarmasını istemeye karar veriyorsunuz. Yolda yürürken bacaklarınızın güçlendiğini hissediyorsunuz. Artık daha kuvvetliler ve daha iyi görünüyorlar. Belki de nano iplikler kas dokusunun çalışmasını sağlıyordur. Bir araba kiralayıp tasarımcıyı bulmak için küçük bir yolculuğa çıkıyorsunuz. İlk gece yol kenarındaki bir motelde kalıyorsunuz. Kaşıntıdan uyuyamıyorsunuz. Antibakteriyel çubuğun yardımı dokunuyor ancak yine de ayağınızda sürekli ayakkabı olmasına alışmakta zorluk çekiyorsunuz. Dışarı çıkıp yürüyüş yapmaya karar veriyorsunuz. Yorgun ve uykulu bir şekilde ıssız yolda dolaşıyorsunuz ve otobana çıktığınızı fark etmiyorsunuz. Sonra birdenbire büyük bir kamyon korna çalarak yüksek bir hızla üzerinize doğru geliyor. Sürücünün duracak zamanı yok. Çarpışmaya birkaç saniye kalmış durumda. O kadar yükseğe zıplıyorsunuz ki kamyon altınızdan geçiyor ve tepesine iniyorsunuz.
Kendinizi mükemmel hissediyorsunuz ve spor ayakkabıların ayaklarınıza olağanüstü bir güç verdiğini anlıyorsunuz. Sonra kamyon fren yapıyor ve yola fırlıyorsunuz. Ayağa kalkıp koşmaya başlıyorsunuz. Çok hızlı olduğunuz için sevinçten bağırıyorsunuz. Rüzgar yüzünüze doğru esiyor ve önünüzden geçen arabaları solluyorsunuz. Durup dururken ayakkabılarınıza bakıyorsunuz. Canlı bir organizma gibi nabızları atıyor ve ayaklarınızdan geçen elektrik akımını hissedebiliyorsunuz. Sabah yolculuğunuza devam ediyor ve ormana giriyorsunuz. Spor ayakkabıların tabanı kalın olmasına rağmen bütün çimleri, yaprakları ve dalları ayaklarınızın altında hissedebiliyorsunuz. Fakat keskin kayalar ve kozalaklar ayaklarınızı acıtmıyor. Yoğun çalılıkların arasından geçip geceyi açık havada kamp ateşinin yanında geçiriyorsunuz. Bu gibi durumlarda diğer spor ayakkabılar ciddi şekilde zarar görürdü ancak sizin ayakkabılarınızda bir çizik bile yok. Sadece biraz kirliler. Kiri yıkamak için nehre gidiyorsunuz ve spor ayakkabıların ne kadar su geçirmez olduğunu kontrol etmeye karar veriyorsunuz. Nehre adım atıyorsunuz ve ayaklarınızda buz gibi suyu hissediyorsunuz. Sonra birkaç saat boyunca kamp ateşinin yanına oturarak ayakkabılarınızı kurutuyorsunuz. Sonunda tasarımcının evini buluyorsunuz. Ayakkabı tasarımcısı spor ayakkabılarınızı çıkarmanın mümkün olduğunu kabul ediyor. Fakat eğer ayakkabıları çıkarırsanız bir daha asla giyemeyeceğinizi söylüyor. Tasarımcı kente en uygun ayakkabıları yaratmak istemiş ve sonuçtan çok memnun. Bu ayakkabılar aşınmaya ve yıpranmaya dayanıklı ve ayaklarınıza güç, çeviklik ve hız kazandırıyor. Ayrıca cildinizi havalandırıyor. Dışarıdan zarar görmeleri neredeyse imkansız. Ancak içten oldukça savunmasızlar. Tasarımcı bunun ne anlama geldiğini yakında anlayacağınızı garanti ediyor. Biraz düşündükten sonra spor ayakkabıları ömür boyu çıkarmamaya karar veriyorsunuz. Geri dönüyorsunuz ve birden birkaç ayıyla karşılaşıyorsunuz. Fakat hiç korkmuyorsunuz çünkü ondan kolayca kaçabiliyorsunuz. Önünüzde bir nehir var ve bir kıyıdan diğerine atlıyorsunuz. Şehre dönüyorsunuz ve bütün günü çatılarda geçiriyorsunuz. Binadan binaya zıplayarak parkur koşucularını şaşırtıyorsunuz. 3 kat yüksekten hiçbir şey hissetmeden yere iniyorsunuz. Bir ay geçiyor. Ayaklarınızın sürekli kaşınmasına alışıyorsunuz. Kaşıma çubuğunuz ayakkabının içinde bakteri üremesini engelliyor. Spor ayakkabınızda oluşan hasarların kendi kendine kaybolduğunu fark ediyorsunuz. Kendilerini yenileyebiliyorlar. Koşmak isteyince bağcıklarınızı sıkmanız yetiyor. Dinlenmek istiyorsanız bağcıkları gevşetip ayaklarınızın nefes almasına izin veriyorsunuz. Bağcıklar şekillerini ve ne kadar esnek olduklarını hatırlıyor. Dans etmek, futbol ya da basketbol oynamak. Spor ayakkabılarınızla sizin için her şey kolay. Fakat bir gün ayak parmaklarınızın birinde bir ağrı hissetmeye başlıyorsunuz. Ayak tırnaklarınız uzamış ve ayakkabılara yapışmış. Ayakkabının içine tırnak makası sokup tırnakları kesmeye çalışıyorsunuz ama neredeyse imkansız. Sonra ayağınız artık acımıyor. Tırnaklarınızın spor ayakkabıdan dışarı çıktığını fark ediyorsunuz. Tasarımcının ayakkabının iç tarafının dayanıksız olduğunu söylediğinde kastettiği buydu. Tırnaklarınızı kesiyorsunuz ve şimdi sadece birazcık dışarı çıkıyorlar. Ayak parmaklarınız ayakkabılarla bir olmuş. Artık tırnaklarınız ayakkabılardan dışarı çıkıyor. Neyse ki pek görünmüyorlar.
Kış geldi. Sanki çıplak ayakla yürüyormuş gibi karın ayaklarınızın altında çatırdadığını hissediyorsunuz ama üşümüyorsunuz. Aynı zamanda sıcak kömürlerin üzerinde ayaklarınıza ve ayakkabılarınıza hiçbir şey olmadan yürüyebiliyorsunuz. Kendinizi videoya çekmek için bir aksiyon kamerası alıyorsunuz. Hızınızı ve çevikliğinizi abonelerinize gösterip ünlü oluyorsunuz ve çok para kazanıyorsunuz. Benzer spor ayakkabıları olan kişilerle bir koşu yarışması düzenliyorsunuz. Engellerin arasından koşmanız gerekecek. Çok hızlı bir şekilde çatıdan çatıya ve trafikte duran arabaların, ince korkulukların ve yapım aşamasındaki evlerin üzerinde koşuyorsunuz. Tüm şehir sizin için bir oyun alanı haline geldi. Her canlı organizma ya da ayakkabı gibi spor ayakkabılarınız da yavaş yavaş yıpranıyor. Yıllar geçiyor ve ayaklarınızın spor ayakkabısız nasıl göründüğünü unutuyorsunuz. Ayak tabanınızdaki ve topuklarınızdaki deri o kadar kalınlaşmış ki antibakteriyel çubukla kaşıdığınızda hissetmiyorsunuz. Spor ayakkabıların ilk halinden eser kalmıyor. Ayakkabı bağcıklarınız artık karanlıkta parlamıyor. Zıplayıp koşunca dizleriniz ağrıyor. Sakin bir hayat istiyorsunuz fakat aboneleriniz gitgide daha fazla çılgın video talep ediyorlar. Bazen günde 3 video istiyorlar. Şimdiye kadar bir yanardağın ağzından atladınız, gökdelenlerin arasındaki bir ipte yürüdünüz ve olimpiyat oyunlarına katıldınız. Artık dinlenmek istiyorsunuz. Tekrar ormandaki tasarımcının yanına gidiyorsunuz ve ayakkabılarınızı çıkarmasını istiyorsunuz. Tasarımcı onlara parmağını basıyor ve ayakkabılar ayağınızdan düşüveriyor. Sonra tasarımcı size yeni buluşunu gösteriyor. Bu defa eldiven tasarlamış. Onları da çıkarmak imkansız ve sürprizlerle dolular. Takmayı kabul edecek misiniz?